Selam. Biz geldik. Evet, yeni çırağımla sizi tanıştırayım. Aslında tanıştınız ama burada galiba ilk defa yardım edeceksin.
İkinci.
YouTube'da ikinci mi?
Yani ikinci değil.
Hayır, o IGTV atmıştım onu.
O zaman ilk.
Evet, ilk defa çırağımla geldim size ve bugün çikolatalı babka yapacağız. Geçen buradaki televizyonlarda da eski dizileri gösteriyorlardı. İşte Seinfeld'de gördüm. Ay canım bir çekti. Biliyorum benden tuzlu tarif bekliyorsunuz ama üzgünüm gençler. Yani şu kız bir tatlı bağımlısı. O yüzden çikolatalı babka yapacağız. Hem de diyet versiyonunu. Çağrı da bana yardım edecek. Yani karantina gününde öyle boş boş oyun oynamakla olmuyor bu işler. Artık elini bir şeye sürmen gerekiyor. Aferin. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Elinde sodasıyla keyfe bakar mısınız ya?
Hayatım çok zor arkadaşlar. Beni zorladı, tehdit etti. O yüzden geldim.
Saçmalama.
Şaka yapıyorum.
Şuradaki ışığı aç bari. Ha. Evet, malzemelerimizi sayıyorum. Ya. Çırak, böyle gevşeklik olmaz.
İçmeyelim mi soda?
İşte yani şu an.
Soda.
İşteyiz şu an.
Uludağ sodaları. Belki reklam alırız.
<laughs> Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı falan un. Tam buğday unu. Ondan sonra...
Kafanıza göre koyun demeye çalışıyor arkadaşlar.
Hayır canım.
Oralarda <laughs> falan diyor çünkü.
Hayır. Bir yumurta, bir yemek kaşığı esmer şeker, bal ya da pekmez kullanabilirsiniz.
Evet.
Ama ben esmer şeker kullanacağım. Yarım çay bardağından biraz az su. Ve
Neden peki? Neden yarım çay bardağı değil?
ya aslında ölçüyle koyacağım şimdi de onu göstereceğim zaten.
Tamam peki.
Yaklaşık olarak.
Peki neden yarım çay bardağı olunca ne oluyor? Neden yarım çay bardağından biraz az?
Fazla gelebilir. Fazla gelebilir.
Peki.
Ve bir yemek kaşığı tereyağımız var. Tuz ve birazcık da maya kullanacağım. Biliyorum Türkiye'de maya ne kadar değerli. Umarım evde stok yapmışsınızdır. Çünkü bir çay kaşığı falan maya kullanacağız. Malzemelerimizi saydığımıza göre yapılış kısmına geçebiliriz. Çağrı'cığım.
Geçelim.
İlk önce unumuzu koyuyoruz.
Çırağım versen ben malzemeleri ben dökeyim.
Hadi dök bakalım.
Komple mi?
Komple.
Komplesi pardon.
Komplesi.
Komplesi. Evet arkadaşlar.
Tozutmadan.
Komplesi. Kompleyle hepsinin karışımı bir kelime. Cansu'nun uydurduğu, benim daha önce hiç duymadığım, TDK'da bulunmayan, geçen baktı diyor ki onlar bilmiyor.
Ya ben
Çünkü Cansu kullanıyor.
komplesi.
Evet arkadaşlar lütfen bu açıklamaya girmez misin? Bunu koyuyor muyum?
Dur koyuyoruz ama ilk önce ortasını açıyoruz.
Ortasını böyle açıyormuşuz.
Su mu koyacağız?
Hayır.
Yumurta.
Hayır. Şeker koyalım.
Şeker. Hepsi komplesi.
Komplesi.
Komplesini ortasına lap diye döktük.
Yani daha çok böyle kenarlarına dökerseniz biraz tuz gezdirelim.
Böyle mi? Tamam mı?
Tamam. Mayamızı dökelim.
Hepsini.
Bakayım. Hayır, yarısı.
Gezdireyim mi?
Sen ortasına dök, ben bakayım. Tamam.
Göbeğim sallanıyor dökerken.
<laughs> Şimdi suyumuz ılık. Ilık olması gerekiyor.
Bakayım.
Birazcık soğuk mu?
Evet, çok az değil.
Şimdi suyumuzu ekleyelim.
Hep komplesi mi?
Hayır, yavaş yavaş. Tamam. Yumurtamızı ekleyeceğiz şimdi.
Komplesi.
Komplesi.
Evet arkadaşlar, komplesi ekliyoruz Onur Hoca'ya.
Şimdi yoğuruyoruz bunu. Şimdi duruma göre birazcık daha su dökeceğim ben.
Bence o çok daha fazla su isteyecek gibi geliyor.
Zaten hamur böyle yapışkan olacak. Yapışkan bir hamur yapacağız. Ekmek hamuru gibi. Tam böyle kurabiye gibi toplanmayacak hamur. Ay görüyorum herkes birbirine ekmek challenge'ı yapıyor. Üstüne bir de <laughs> sokağa çıkma yasağında ekmek kavgası yapıyor.
Arkadaşlar, Türkiye'de neler oluyor? <laughs> Biz burada biraz uzak kaldık Türkiye'deki yaşantıdan ama haberlere bakasım gelmiyor şahsen.
<laughs> Aklım almıyor.
Yani saat kaç? 9.30'da mı yasak ilan edilmiş? 10'da mı?
Ha, onda mı ne aynen.
Saat 10'da yasak ilan etmek hangi akla fikre uygun ben anlamadım.
Zaten Türkiye'de çoğu insan günlük alışveriş yapıp yaşayan insanlar.
Ben de onların içine... Tabii yani... Şimdi bu insanlara da aslında kızamazsınız. Pardon.
Şimdi hamur böyle yapış yapış oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ele yapışan bir hamur oldu.
Ele geliyor arkadaşlar hamur.
Aynen. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağını alıyoruz. Biraz böyle parçalayıp üstüne dökeceğiz ve şimdi bir de tereyağıyla hamuru yoğuracağız.
Devam edeyim mi ben?
Edebilirsin şimdi. Özür dilerim.
<laughs> Yani o yüzden arkadaşlar dışarı çıkan insanları çok çabuk yargılıyorsunuz. Ben öyle görüyorum. Onlar da zorunlu olmasaydı, onlar için de zorunlu olmasaydı, yani tabii ki zorunlu olmadığı halde 2 litre kola almaya çıkanı gördüm.
Onlar içinde bir de ben varım falan. Hayır, benim favorim benzin almaya çıkanlar.
Ha, benzin al, sokağa çıkmaya yasağı var, adam benzin almaya gitmiş falan. Yani bunlar apayrı insanlar. Bunlar apayrı mantıklar. Karınlarını bir şekilde o 2 gün boyunca doyurmak zorundalar. O yüzden çıktılar. O yüzden her gördüğünüzü yargılamayın. Her gördüğünüzü ön yargılı davranmayın. İnsanlar zorunlu olduğu için de dışarı çıkıyor olabilirler. Bir de Bilecik miydi bir şehir?
<laughs> Herkes dışarı çıkmış.
Büyük şehir değil.
Biz büyük şehir değiliz diye hoparlörlerden duyuru yapmaya başlamışlar. Adam yaşadığı şehrin büyük şehir olup olmadığını bilmiyor. Yani bizim Türk halkı biraz değişik, çabuk paniğe kapılan bir halk. Yani en iyisi evinizde kalmanız.
Aç kalma korkusu var bizim halkımızda.
Aç kalma korkusu var ama hiçbir zaman da gelecek tehditlere karşı hazırlıklı olan bir grup yok Türkiye'de yani. Yani biraz duyar kasıyor gibi olacağım ama bence.
Bunlar biraz alışkın değil, duyar kasmaya. Gerçi ben de yapıyorum ya arada. Neyse şimdi yoğurduk hamurumuzu arkadaşlar. Bu 45 dakika yaklaşık mayalanacak. Şimdi üstünü saralım. Sıcak bir yerde mayalandırmaya bırakalım ve biz iç harcına geçelim. Evet, şimdi hamurumuz mayalanana kadar iç harcını yapalım biz de. En sevdiğim kısımlardan birisi. Şimdi çikolata kullanacağız. 50 gram yaklaşık çikolata kullanacağız. En az %70 oranında çikolata kullanmanız gerekiyor. Daha yüksek olursa daha makbul tabii ki. Aç. Yarım çay bardağına yakın pekmez koyacağız. Pekmezimizi koyalım. İçini sıyıralım Türk usulü.
Bu kadar yeter mi?
O bir de bir parça daha. Yarısı da. O çünkü 100 gram. Şu pekmezi de hiç kimse sevmez. Ben de bayılıyorum ya. Bir yemek kaşığı kakao, %100 kakao. Ve bir yemek kaşığı yine tereyağı. Yani aslında bu biraz cheat meal gibi olacak. En azından benim için. Ondan sonra ve 50 gram çikolata. Şunları. Kırıp koyarsanız daha çabuk eriyor. Evet çırakçım. Bunu eritiyoruz.
Bunu şimdi koy.
Ay onunla karıştır.
Tamam, şu an yok.
Başa getir. Aşkım koysana tencereye.
Koyacağım. Eriyor. Aferin. Karıştırayım mı?
Yavaş yavaş karıştır. Homojen bir kıvam alana kadar onu eriteceğiz. Ondan sonra hamuru açacağız. Üstüne içine çikolatayı süreceğiz. Sonra onları süreceğiz.
Allah Allah.
Ay, Benim bu tatlı krizlerim ne olacak ya?
Ben çok seviyorum seni tatlı kızı.
Çağrı da tatlıyı çok seviyor. Ve var ya bak, etrafında kim tatlıyı sevmiyorsa zayıf. Allah'ım ya.
Çünkü hayatın kanunu bu.
Ne?
Tatlı yersen şişersin. Tatlı yemezsen şişmezsin. Ama bizim yaptığımız tatlılar genelde şekersiz, daha çok sağlıklı.
Aynen.
Diğer tatlılara göre en azından daha sağlıklı olduğu için çok da koymuyor yani.
Aynen. Yani şöyle. Ay ben işte şekersiz yaptım, içine rafine şeker koymadım ama istediğim kadar yiyebilirim diyemezsiniz. Yani onun da belli bir kalori miktarı var, belli bir şeker oranı var. Sadece kullandığınız şekerler glikoz değil. O yüzden hani vücudunuz için faydalı oluyor. Ama tabii ki belli bir oranı var bunun. Ben sadece mesela 2 öğün besleniyorum ve bir ara öğün yapıyorum. Ara öğünlerde işte çayımın kahvemin yanına küçük bir parça yiyorum. Hani o da beni bastırsın diye. Çünkü tatlıyı çok seviyorum. Çok seviyorum. Yani çok seviyorum.
Çok seviyorum. Ben de çok.
İşte karantinadan kilo vererek çıkacağız inşallah. En azından ben. Bilmiyorum, 2 kilo vermişim. Buraya geldiğimde çok kilo aldım. Dedim kızım ne yapıyorsun? Delirme. Ne sırıtıyorsun orada? Gel, gel sen insanlara götür. Gel Flo. Bu ne yapmış biliyor musunuz? Ben şuraya yemek koydum. Fırına atmak için. Sen git onu çek, ye. Nasıl çekti bilmiyorum. Evet. Burada. Flocuğum. Sen yaramaz bir kızsın Flo. Sen yaramaz bir kızsın. Hadi git tamam. Gördüğünüz gibi. Sen git bütün 250 gram kıymayı ye. Evet, gördüğünüz gibi kısık ateşte homojen bir kıvam alana kadar erittik. Bunu kapatabiliriz şimdi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz mayalanmış. Şimdi bunu tezgahımıza alalım. Ben yine de unu bulundurdum burada. Yapışır mı yapışmaz mı bilemedim, zannetmiyorum ama şimdi bunu açıyoruz yuvarlak bir şekilde. Bunu benimki biraz uzay gemisi gibi oldu.
Ne yapıyorsun?
Çikolatayı verir misin?
Oy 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 oy.
Kapat onu.
Tamam, üstünü dök.
Nasıl döküyorum?
Dök hepsini. Çok güzel. Bunu bana ver.
Şimdi dökmemiz lazım.
Aman sıyır sıyır. Şimdi bunun içine su koy.
Bunu mu?
Hı. Bunu güzelce yayıyoruz içerisine hamurun. Flo'yu gösterdim. Şimdi size obez şerifi göstereceğim bunu bitirdikten sonra. O da ayrı bir yaramaz.
Ben gösteririm dur.
Ama tüyleri uzaktan göster. Bir hayvan 24 saat yemek ister mi ya? <laughs> Uzaktan göster.
Evet arkadaşlar, dombili şişkomuz bu. Bu ne bu böyle sarkıyor aşağı? Ne biçim kedisin sen?
Obez.
Hı? Obez misin sen? Tüylere bak. Seviyorum aslında seni biliyor musun? Ama çok yaramaz. Yağmur yağıyor dışarıda, açmış sinekliği dışarı gidiyor arkadaşlar. Psikopat kedi. Al git. Hadi.
Bunu açtık. Güzelce rulo yapalım. Yapmak ister misin? Ellerini yıkadıysan şimdi hadi bakalım rulo yap. Ben bu işi sevdim he. <laughs> Aşkım güzel, elin dışıyla neden yapıyorsun?
Çünkü çikolata şeyde kalıyor öyle olunca.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi bunu biraz bol yapmış ama olsun. Şimdi bunu boylamasına kesiyoruz.
Neden boylamasın?
Çünkü örgü gibi yapacağız sonra. Yani böyle hepsi birbirinin içine girecek çikolatalar.
<laughs> Çikolataların hepsini, bunun hepsini ben mi yiyeceğim?
Yani bu biraz ama ben küçük bir dilim hakkım var.
Çok az mı?
Evet.
Tamam, belki birazcık veririm sana.
Şimdi bunları böyle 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 karıştıralım.
Saç örgüsü demeye çalışıyor arkadaşlar. Ama onun Türkçesi bozuk. İngilizcesi ondan da bozuk. Yani onu da ben böyle kabul ettim. Siz de böyle kabul edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şunun güzelliği. Ben şu an çiğ yiyebilirim bunu, biliyor musun?
Biliyorum.
Şu an çiğ olarak yiyebilirim yani.
Şimdi bunu kalıbımızın içine koyalım. Aşkım şuradan kalıp verir misin?
Şimdi bu kaç dakikaya olur?
Şimdi bu 30 dakika daha mayalanacak. Ama ben mayalandırmayacağım bunu. 30 dakika daha beklemeyeceğim. İlk önce kısık ateşte fırına atacağım. Kısık ateşte, kısık derecede, yani düşük derecede. Heh.
Sen de bir gün herkes gibi Türkçe konuşacaksın. Görüyorsunuz neler çektiğimi. Anlamayınca da kızıyor. Yapacak bir şey yok.
Onlar anladı. Benim takipçim beni anlar.
Kocan seni anlamıyor. <laughs> Takipçi nasıl anlasın? <laughs>
Sen de anlıyorsun da şimdi dalga geçiyorsun benimle.
Evet arkadaşlar, tereyağıyla kabınızın içini boyuyorsunuz resmen.
Bunu Çağrı'ya yaptırmadım çünkü hayatı boyunca galiba hiç böyle bir şey yapmadı.
Ben zamanında brownie yaptırırken yapıyordum öyle şeyleri.
Evet. Önceden Çağrı brownie bile yapıyordu. Gençler. Şimdi bunu kalıbımızın içine koyalım.
Çapraz koy bence.
Tamam, öyle dursun işte.
İyi de bu.
Kruvasan gibi oldu.
Ben bunu tek <laughs> seferde yerim, ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Kaç kalori bu?
Hesaplamam gerekiyor. Hatta aynen bunun kalorisini hesaplayayım ben. Bakayım bir dilimi ne kadar yapacak.
Bir de tamamına bak. <laughs> Ben tamamını yiyeceğim için. Kaç?
Şimdi arkadaşlar isterseniz bunu 30 dakika daha mayalandırabilirsiniz ama ben mayalandırmayacağım. 170 derecede 30 dakika pişirelim. Arkadaşlar fırından çıktı. Şöyle göstereyim.
Tam ağzıma layık.
Şimdi evet biraz pekmezli su süreceğim üstüne. Yani ballı su, esmer şekerli su, böyle şekerli bir su sürmeniz yeterli. Evet, şimdi ben bal koydum, hadi ben de şey yapmayayım dedim. Şimdi şekerli bir su süreceğiz üstüne, daha böyle parlak dursun diye. Yemek ister misin?
Çıraklık ücreti ne kadar?
Ama böyle çırak mı olur ya?
Çıraklık ücreti ne kadar?
Saçını keseceğim. Anlaşma yapabiliriz.
Zaten saçımı hep kesiyorum. Çıraklık ücretine girmiyor bu. Onu daha önce de söylemem lazım.
Ne alakası var? O zaman çırak olmayacak mıydın?
<laughs> Hayır canım. Çıraklık ücretini soruyorum ben sana.
Aşkım orası kuru kaldı.
Oldu mu? Her zaman olduğu gibi benim yaptığım işi beğenmedi ve kendi yapıyor.
Hayır. Islak şey kuru bıraktın. Görüyorum burada nerelere sürmediğini.
Sen çok sürüyorsun. Kadınların hepsinde var arkadaşlar. Size bir iş verirler, yaparsınız. Beğenmezler, bir daha yaparlar. Bu hayatın bir cilvesi yani, yapacak bir şey yok.
Alakası.
Siz de bana katılıyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin. Eğer erkek arkadaşlar da varsa böyle mutfak işleriyle ilgilenen veya hanım arkadaşlar kocalarıyla,
Hanım arkadaş mı?
ne diyeyim, kadın arkadaşlar yani.
Evet.
Kadın arkadaşlar varsa izleyen, yani kocalarıyla veya erkek arkadaşlarıyla Lütfen onların yorumlarını aşağıda belirtin. Ben mi haklıyım, Cansu mu haklı? Çok merak ediyorum bu konuda. Onlar da siz, benim gibi size bir iş verip işi yaptıktan sonra beğenmeyip tekrar kendileri yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Lütfen bana söyleyin.
Şimdi kader anı kesiyoruz arkadaşlar. Heyecanına bak, çocuk gibi. Şöyle göstereyim içine.
Tamam, çok geç kaldım.
Şuradan da şöyle göstereyim. Sıcaktır. Nasıl?
Bunu o zaman al, bu senin payın.
<laughs>
Bu da benim olsun.
Gerçekten mi? Güzel olmuş mu? Doğruyu söyle.
Niye yalan söyleyeyim ya? Allah Allah. Al bir tadına bak. Çok yemeyeceksin.
Tadına bakmayı bekleyen biri daha.
Çok yemeyeceksin nasıl olsa. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. Bence yapın.
Keşke hiç yemeseydim, aklım kalacak şimdi.
Bu benim. Sen bunlardan falan yapın.
Gerçekten. Yemin çocuklarınız bayılacak. Ben size söyleyeyim. Çok güzel olmuş. Bu haftalık videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Yani gerçekten.
Korona olmayın.
Evet, evde kalın. Temizliğinize dikkat edin. Sağlıklı beslenin. Sevgilerle.